Değerli Kozbaysan Gayrimenkul izleyicilerimiz, değerli dostlarımız, efendim sizlere birbirinden güzel yerleri sunmaya devam ediyoruz değerli izleyenler. Bugün neredeyiz? Bugün Çanakkale'deyiz efendim. Çanakkale Biga'dayız. Biga ilçesindeyiz. Muazzam bir ilçe. Biga'yı birçok izleyicimiz bilebilir, bilmeyenler de olabilir. Çok tavsiye edebileceğim bir yer. Efendim ilçe merkezine çok yakın mesafede Gümüşçay beldesindeyiz. Gümüşçay beldesi. Burası belediyelik bir mahalle efendim. Belediyesi de var. Değerli dostlar, size burada Gümüşçay'da fırsatlı kelepir bir arazi sunacağız efendim. Arazimizin suyu var, yolu var, toprağı verimli. Efendim, havalimanı gibi yer arazimiz, tabiri caizse böyle söyleyebilirim. Değerli dostlar, sulu tarım arazilerinin bugün ortalama iki yüz elli bin bantında minimum başladığı fiyatlarda piyasada olan arazilere on basacak bir arazi diyeyim size. Lütfen videomuzu bir hava çekiminden izleyelim. Çünkü yer kamerasından araziyi tanıtmam mümkün değil. altmış altı dönüm, altmış altı dönüm değerli izleyenler. Hava çekiminden şöyle bakalım, ondan sonra detaylara geçelim. Değerli izleyenlerimiz, hava çekimlerinden arazinin sınırlarını ve boyutunu anladığınızı düşünüyorum değerli dostlar.
Ee, şu an ben araziye çok yakın bir mesafeden çekim yapıyorum. Hem etrafta da hayatın olduğunu, canlılığın olduğunu göstermek istedim. Burası da bir çiftlik, süt birliğine ait bir çiftlik, çekim yaptığım yer. Arazi hemen arkamda, yakın mesafede. Efendim sadece biraz yağış, e, çok gece yağış yoğun olduğu için, e, yolda tabii ki stabilize yol, yol olduğu için arazinin dibine kadar gelmedim ama hava çekimlerinden her şeyi net gördüğünüzü düşünüyorum. Arazimizin başında beton küp suyu var. Basınçlı su var efendim. Orada üç tane çıkışı var. üç arazi için orası tahsis edilmiş. Değerli dostlar, arazimizin yanında da bir ceviz bahçesi var. Büyük yüz yirmi dönümlük bir ceviz bahçesi var. Büyük yatırım alanında burası. Fiyat avantajlı. Fiyatı açıklama bölümünde yazacağız efendim. Kelepir fiyata cüzi pazarlık payı var değerli dostlar. Bu yeri kaçırmayın derim. Mükemmel bir yer efendim. Şu an mal sahibiyle de görüştük. En dip olarak yıllık kirasının dönüm fiyatı minimum iki bin lira. Yani yıllık yüz kırk yüz elli bin lira gibi bir kira getirisi var. Eğer ekerseniz, e, mahsul ekerseniz, çeltik de yapmayı düşünürseniz, çeltik ektirirseniz, e, mal sahibinden aldığımız birebir bilgileri size aktarıyorum. Dönüm başına dokuz yüz kilo pirinç alıyorsunuz değerli dostlar. Çok ciddi rakamlar, büyük rakamlar bunlar. E, ister alın kiraya verin, İster alın meyve bahçesi yapın, İster alın efendim ekim biçin. Harika fırsat bir yer. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.